Gönül Öğretmen Sınıfı. Dın dı dın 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 başlıyoruz. Çocuklar, bugünlük dersimiz böyle. Başlıyoruz dersimize. Çocuklar, bizim dersimiz bugünlük böyle beşer beşer. Biz her günlük beşer beşer sayacağız çocuklar. Neden? Çünkü biz beşer beşer sayarak bunu öğreneceğiz. Sonra hemen bu beşer beşeri bitirince ikişer ikişer saymayı öğreneceğiz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Evet, 100 de bitiyor çocuklar. Gönül Öğretmen Sınıfı. Evet, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Evet çocuklar, aynen o şekil yapacağız. Burada kopya var ama kopya çekmek yok. Yasaklıyorum zaten. Küçük yazdım yazıları, görüyor musunuz? Hayır. Büyük görüyor musunuz? Hayır. Göremiyor musunuz? Evet. Siz çünkü görmüyorsunuz buradaki kopyayı. Ben buradan kopyayı görüyorum. Çünkü ben gerçekten de bunu görebiliyorum. Siz programdasınız. Ben de programdasınız. Evet. Çocuklar, böyle yapacağım. Bunlar bir ikişer ikişer değil, beşer beşer sayma çocuklar. Oradaki kopyayı saymıyoruz çocuklar, tamam mı? Tamam öğretmenim. Aferin size. Şu an böyle sileceğiz. Çünkü neden? Bunların böyle kalması lazım değil. Çocuklar, şu an böyle sildik değil mi? 5'i düzeltelim. 6'yı da. Tamam çocuklar. Devam ediyoruz. Bu beşer beşer saymayı azıcık yapmak istiyorum. Sadece bu, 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 bunların hepsini öğrenin. Tahtanıza yazın, tahtanız varsa. Yoksa babanıza veya annenize söyleyin. Alsın, buraya bakarak da yazın. Ben şu an size fotoğrafını göndereceğim. Ay ya unuttum. Bay bay. Sizi çok seviyorum.